So sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please, love is like candy. Sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please, love is like candy.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün sizlere Kuvings REVO830 modeli katı meyve sıkacağını tanıtmak için buradayım. Daha önce bir kutu açılım videosu çektim. Ama birkaç tane de bana yorum geldi. Ürün tanıtımı, kullanım esnasında bir video çekimi diye. Ben de bir müddet kullandım. Ürünü kullandıktan sonra bu tarz bir video çekmeye karar verdim. Ve şu an bu markanın böyle marka elçisi olabilir. Böyle tanıtmak için bütün böyle platformlarda çıkacak kişi olarak seçilmeyi istiyorum yani. O kadar çok beğendim ki çocuklar, ben, hani hepimiz çok beğendik ürünü. Meyveleri birazdan sıkacağım. Buraya birkaç ayarlama yaptım. Birkaç çeşit meyve. Sıktığım zaman çıkan posası o kadar kuru çıkıyor ki böyle tane çıkartıyor. Şaşıracaksınız yani. İnanılmaz bir ürün. İlla ki bazılarınız kullanmıştır katı meyve sıkacağı çeşitli markalarda. Onları kullandığınız zaman bunun farkını çok daha güzel anlıyorsunuz. Temizliği çok kolay. Meyvelerin toz haline çıktığını görüyorsunuz. Zerre suyu kalmamış şekilde çıktığını görüyorsunuz. Çıkanlar da zaten böyle pürüzsüz, çok yumuşak bir kıvamda çıkıyor. İçine koyduğunun artık çok bir önemi kalmıyor. Limon sıktım mesela. Limonun kabuklarını biraz soydum ama tamamen soymadım. Yani dış kabuğu kaldı. Onunla sıktım mesela. Normal bastırarak sıkarak da kolay oluyor ama o çok daha verimli bir posa çıkartma işlemi yaptı. Çok fazla limon suyu aldım. Şimdi de çocuklar için hazırladığım, her gün yanlarına kahvaltıya koyduğum meyve sularını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Bu ürünü öncelikle şöyle size göstereyim. Şuradan katı posaları çıkartıyor. Buradan da suyunu çıkartıyor şu şekilde. Ve bunun üstündeki hazne bu şekilde çıkabiliyor arkadaşlar. Şunu şöyle çıkartmanız bile o kadar kolay, o kadar güzel bir şey ki bunu tamamen yıkayabiliyorsunuz. Katı meyve sıkacaklarına nasıl? İllaki bir şey kalıyor orada, kirlenen yeri yani. Üstünde kalıyor sağa solu. Şunu çıkartıyorsun ya. Her şeyi suya tutuyorsun, bitiyor. Mis gibi oluyor. Bunun bir de bu şekilde fırçası var. Şöyle bir fırça koymuşlar. Bir fırçası daha var mesela. O da kenarlarını daha detaylı yıkayabilmek için ama şu fırça ve şu ucu zaten oradan çıkartıyorsun. Buradan da kenarlarını fırçalıyorsun. Gayet yeterli. Bu da çok kolay bir şekilde şöyle döndürerek açılıyor. İçinden çıkan Parçalar bunlar. 1, 2, 3. Şu siyah şey sarı yerden ayrılıyor. Bu siyah şeyin yanlarında bu delikli yerlerden böyle meyve sularını buradan çıkartıyor. Bir tek buraları fırçalamanız gerekiyor. Onun dışında şurada püreyi çıkartma yeri var. Bu püreyi çıkartma yerinde de şey kalıyor. Posolar kalıyor. O posoları da az önce gösterdiğim diş fırçası görünümlü şeyle zaten atabiliyorsunuz. Onun dışında da şu şekilde içi. Burası da mıknatıslı çekiyor. Monte ediyorsun, koyuyorsun. Bir de burada şöyle bir nüans var. Adamlar bunu denk gelmesi için, yanlış oturtmaman için şöyle kırmızı noktalar kullanmışlar. Biraz başlarda oturdu oturmadı insana zor gelebiliyor ama ben çözdüm. Şöyle koyuyorsun. Kırmızı yerlerine de dikkat ediyorsun. Geldiği zaman bunu bastırıyorsun. O iyice oturmuş oluyor. Döndürdüm, kilitlendi. Bitti, bu kadar. Hadi şimdi meyve sularını sıkalım. Burada hazırladım. Tek nar sıkacağız. Burada şey var. Havuç var. Havuçların altında da portakallarım var. Çocuklar için sıkıyorum bu havuçları, çok güzel sıkacak. Biraz da manavda herhalde birkaç haftalık falan bilmiyorum. Çok ucuza getirmişlerdi. Dedim bari iyi alayım bunu da buzluğa koyarız sıkıp. Şurada da portakallarım var. Portakalın da tam mevsim gelmediği için biraz düşük kalitede. Bunların dışını bu şekilde soyuyorum. Şuraları kalabiliyor. Hani acımtırak bir şey verebiliyor belki buralara ama ben şimdi burada üzüm de sıkacağım için o yeterince tatlılığı verecek zaten. Elmaları da ortadan ikiye keseceğim. Daha henüz kesmedim. Birazdan keserim. Şimdi çalıştıralım. Siz de görün. Tabii bunları sıkmadan önce buraya küçük bir yardımcım var. Onu çağırmam gerekiyor. O olmadan yapamıyoruz. Yardımcımız Beroş Hanım bizlerle. Beroş Hanım, bize meyve suyu yapar mısınız?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi basın.
Yukarı doğru basacaksın. Havuçlardan başla. Şuna bakar mısınız? Toz. Toz gibi çıkıyor.
Size şöyle göstereyim. Çok çok atmanızı önermiyorlar. İçindeki biraz azalmasını istiyorlar. Böyle hemen arka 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 arkaya atmayın diye yazmışlar. İçindeki azalsın diyor. Ondan sonra diyor atın. İyice bir azalsın kızım, bekle.
Anne avuç koymadan hala suyu geliyor avuç.
Koy.
Anne niye avuç koymuyor?
Gördüğünüz gibi çok da bir sesi yok. Havucun kırılma sesini duyuyoruz. Motordan çok bir ses duymuyoruz. Ses de bu şekilde. Biz bu havuçları bir sıkalım. Bunları bitirelim. Tekrar devam edelim. Havuçlarımızı sıktık. Bir şişe doldurduk. Bir kap doldurduk. Normalde posa kabı bu da ben çok yapacağım diye. Şimdi bunları ben bunu kapatacağım. Zaten yarım saatten fazla çalıştırmayın diyor. Bu arada dinlensin. Ben bu havuçları alacağım. Burada benim şişelerim var. Bu şişelerime tek tek dolduracağım. Beroşum başladı. Şimdi ne atıyoruz kızım?
Portakal.
Portakal atıyoruz. Geliyor portakallar. Burada büyük hazne var. Bu büyük hazneden atıyoruz bu şekilde.
Merak edenlere buradan posa görünüm paylaşayım.
Ay, limon gibi koktu.
Biz portakalları da bitirelim. Burada arkada şurada gördüğünüz şişelerimizi dolduralım. Sonra da diğer ürünlerimize geçeceğiz. Şimdi buradaki üzümlerle narları da koyacağız. Bitti. Yani o kaşığı kullanayım dedim ama dur. Kamerasal biraz sorun yaşadım. Problemini anlayınca çözdüm. Bunları da fark ettiyseniz çok iyi ayıklamadım. Yani dış kabuklarını aldım neredeyse. Aralarında kalanları da yani ince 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 ayıklamadım yani. Bu şekilde de hani acı yapmıyor. Şifa niyetin. Çocuklarıma şifa olsun inşallah. Çıkan posaya bakın, nardan çıkan posaya. Buraya koysana kızım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Benim sevimli ailem. Ne yapıyorsunuz?
Meyve sıkıyorum.
Kameramanın da çok tatlıymış. Bu ne kadar güzel bir kameraman böyle ya.
Dünyanın en güzel kameramanı ben de.
Oh. Vallahi Allah Allah. Harika görünüyor Yıldız'cığım. Kolay gelsin. Ana kız harikalar yaratıyorsunuz maşallah.
Teşekkürler.
Berra Hanım posaların çıkma yerinde oradan çekiyor musun?
Çektim.
Tamam. Oo, nar suyu şifa olsun. Harika.
Niye öyle net suyuncu oluyor? Boşta.
Narlarımız bitti mi anne?
Narım bitti aynen. Şurada kaldı.
Şey, narın posası. Narın posasına bak. Hay maşallah ne güzel çıkartıyor posayı. Hanım var ya suyunu suyunu çıkar derler ya. Vallahi köküne kadar gram bir şey bırakmıyor içinde var ya. Miligram miligram.
Narımız da bitti. Şu şekilde.
Şu şekile bakın şuna. Miligram bırakmıyor var ya. Meyve olmuş kupkuru. Çok başarılı ya. Maşallah.
Dur tadına bakacağım.
Zaten kıyma makinesi gibi çıkan sese baksana. O kadar kaliteli.
Boşken çıkıyor ses. İçi dolu oldu mu ses çıkartmıyor.
O kadar kaliteli şey yapıyor ki. Yok bir de şu içindeki mekanizma çok kaliteli. Acayip kaliteli.
Üzümleri de sıkalım.
At sıkalım.
İşte burada bütün meyve sularım hazır. Şişelerime konmuş şekilde dışlarını da yıkadım. Bazılarını akıtıyorum çünkü. Tatam. Şimdi bunu nasıl temizlediğimi gösterelim değil mi arkadaşlara?
Evet.
Çek beni. Çek beni aslanım.
Çekeyim.
Posa kabımız. Bütün meyveleri sıktım. Elmanın kabuğu bile ayrılmış yani böyle. Parça pincik. Kupkuru bir şekilde posalar çıkıyor. Bunu dökelim. Suyu koyduğum kabı da yıkamıştım. Şimdi bu üst hazneyi temizleyelim. Zor mu kolay mı siz karar verin.
Bazı elmalar yanlarda kaldı. Çok büyük atmıştım. Meyve kalmadı. Bunu da koyduk. Bunun hiçbir yerine birikmiyor zaten meyve. Bu da tamam. Ben çok fazla sıkım yaptım. Normalde 15 dakikanızı ayırsanız yeter. Bu kadar sıkım yapmayıp hani günübirlik yaparsanız. Ama sabahleyin geç kalıyorum. O yüzden sıkıp buzluğa atacağım. Bu da artık temiz. Şimdi bu arkadaşa gelelim. Bunun da başka bir yeri yok. Posanın çıktığı yeri yıkadıktan sonra başka bir yerine de meyve birikmiyor. Bu kadar.
Videodan bakarsınız kaç saniye sürmüş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bununla alakalı soru sormak isterseniz eğer bana kullanımla ilgili ben size yanıt vereceğim. Öneriyor muyum? Evet, çok öneriyorum. Kesinlikle bunu alın. İyi ki almışım. Herkese tavsiye ederim. Lütfen beni takip edin. Kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Tamam mı? Beğenin. Emek var burada.
Beğenmezseniz küseriz ha.
Darılırız.
Dalılırız.
Hoşçakalın.
Bye bye.